Abi, B S D Rudra'ya dört gün süre vermiş. Dört gün içinde masum olduğunu kanıtlamasını istiyorlar. Operasyon sırasında ölen askerlerin gerçekten şehit olduklarını, bir ihmali bulunmadığını kanıtlamasını istiyorlar. Yoksa B S D onu askeri mahkemeye çıkartacak. Yetkililer bunu açık açık kendisine söylemiş ve bütün bunlar o düğün konvoyunu talan etti diye. Parvati'nin düğün alayına.
Rudra'ya neler olmuş böyle? Ha? Sen bugün işe gittin değil mi? R- Rudra nerede? Nasıl o?
Rudra birazdan burada olacak.
Ama ama işi, üniforması onun tutkusudur. Bütün hayatı. Onu elinden hiç kimse alamaz. Hayat yine elinden varını yoğunu alamaz. Hayatı kaç kere baştan kurabilir, ha? Bunu daha kaç kez yapar?
Abi bak, lütfen sakin olmaya çalış, tamam mı lütfen?
Sen ne anlatıyorsun? Rudra artık bir şeylere sahip olmalı. O yarım bir insan. Bir hayvan bile anne sevgisine ihtiyaç duyar. O buna hasret. Annesi onu terk etti. Böyle olunca da ona sevgi göstermek bana düştü. Peki ben ne yaptım? Onun hayatını acı ve öfkeye boğdum. Onu iyi bir insan yapmak yerine bir canavara dönüştürdüm. Şimdi herkes ona acımasız diyor. O kötü biri değil. Tam ver o kötü bir insan değil. Aradan yıllar geçti. Kimse ona hak ettiği sevgiyi vermedi. Annesi sevmedi. Ben de sevmedim. Mutluluk ne bilmiyor o. Bunu hiç bilmiyor. O üniforma. Onun için hayatın anlamı o. O iş ona huzur getirdi. Mutlu etti. Umut aşıladı.
O üniforma onun mutluluğu. Onun gururu o. Ve bu insanlar onu elinden almak istiyor. Hayır Tahmer, hayır hayır. Böyle bir şey yaparlarsa ölür. Bunu yaparlarsa bütün hayatı biter.
Abi,
O eğer kimliğini kaybederse elinde hiçbir şeyi kalmaz. Bu asla olmamalı. Asla olmamalı.
abi, eminim Allah bu konuda bize bir yol gösterecektir. Bak, sakın umudunu kaybetme.
Rudra, burada mıydın oğlum? İyi, seni gördüğüme çok sevindim. Gel.
Hayır. Bugün olmaz. Bugün kimse oğlumun canını yakamayacak.
Samrat, Sümer, Maitri, Sunehri, buraya gelin. O da ne Parvati kızım? Gerçi seni çağırmamıştım ama yine de herkesten önce koşup gelmişsin. Evet. Bakın sevgili kocam ve onun abi de geliyorlar. İnanın Siyam ikizlerinizden bir farkınız yok. Bu evi gerçekten ikiniz olmadan hiç düşünemiyorum. Aa, Rudra oğlum, hepimiz burada toplandık, seni bekliyorduk. İkinizi de kutlamak için.
Nedir bu saçmalık?
Saçmalık mı? Saçmalık değil ki oğlum. Saçmalık değil, davet.
Bu gereksiz sözleri dinleyecek vaktim yok.
Şimdi dinlemeye vaktin olmayabilir ama on gün içinde mutlaka dinlemelisin. Yıldız haritalarınızdan düğün için en uygun gün seçildi. on gün sonra düğün var.
Mohini, yeter artık.
Aha, ben de onu diyorum zaten. Yeter artık. Zavallı çocuk bir odada yatıyor, Parvati kızım ayrı bir odada. Artık aynı odayı paylaşabilmeleri için toplumdan resmen izin istemelerinin zamanı geldi çattı. Şimdi ilgini çekebildim galiba. Yoksa söylediklerim hoşuna mı gitti? Midende şimdiden kelebekler uçuşuyordur. <laughs> Seni tüm kalbimle tebrik ederim. Bir sorun olmazsa Yüce Allah'ın izniyle bundan on gün sonra Rudra Ranavat, Dilşer Ranavat'ın çok sevgili oğlu.
Yine çok sevgili nişanlısı Bayan Parvati ile birlikte dünya evine giriyor. Neyin var oğlum? Yoksa bu işe sevinmedin mi? Ayaklarıma dokunup duamı almayacak mısın? Baban da düğün konusu açılırsa çok kızacağını söylemişti. Tabii ben de sordum neden dedim. Bu konu onu neden kızdırsın? Ne de olsa sevdiğin kızla evleniyorsun. Hem kız daha evlenmeden buraya yerleşti bile. Derhal evlenin de kalmaya devam etsin. Mutlu olun. Birlikte çok uzun ve mutlu yaşayın.
Mohini, bunları neden yapıyorsun?
Ne o? Ne yapıyorum? Yeğenimi dünya gözüyle ben evlendirmezsem bunu benden başka yapacak insan var mı? Sen görüyor musun? Ama evlenmek istemiyorsanız da söyleyin oğlum. Sonuçta evlenin diye gırtlağınızı sıkan yok. Ama bunun nedenini gerçekten bilmek isterim. Söyle. Neden istemediğini söyleyecek misin? Yoksa evlenecek misin?
Hayır yenge. Düğün on gün sonra olmayacak. Dört gün sonra olacak.
Dört gün. Sana da uyar mı? Parvati? Ne oldu? Mutlu olmadınız mı? Hazırlıklar dört güne bitmez mi yani?
Hayır, aslında ben...
Aslında ne? On günde biten iş pekala dört günde de bitebilir, öyle değil mi? Sana güveniyorum yenge. Sen her şeyi halledersin. Yanılıyor muyum? Sonuçta bu sana düşer. Evin en önemli insanısın. Ben sana iki yönlü kan bağıyla bağlıyım. Öyle değil mi? Doğruyu yanlışı ayırt etme konusunda, toplumda saygınlık ve gelenekler konusunda uzmansın. Kararımı verdim. Düğünümün sorumluluğu bundan böyle tamamen sende.
Bekle Rudra. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Hayır baba. O benim amcamın eşi değil mi? İlişkilerime hep sahip çıkmışımdır. Ne yani? Düğünümle başka kim ilgilensin? Bu herkesten fazla ona düşer. Üstelik biz öyle fazla düğün masrafı yapacak durumda da değiliz. Yengem yıllardır bu evde yaşıyor, öyle değil mi? İşleri yolunda. Maddi sıkıntı çektiğini hiç zannetmiyorum. Biliyorum ki yeğeninin düğünü için para harcamaktan son derece büyük bir mutluluk duyacaktır. Öyle değil mi yengeciğim? Düğün alayından tören kılıcına, ayakkabılardan ata kadar, konukların hediyelerinden tatlılara kadar. Bir şey itiraf edeyim mi yengem? Çocukluğumdan beri hep bir dileğim olmuştu benim.
Evleneceğim zaman öyle büyük bir düğünüm olsun ki derdim. Sırf köyümde değil, hiçbir köyde görülmemiş eşsiz bir olay olsun. Hem burada zaten benim onurumdan çok senin itibarın söz konusu.
Anne ben seni uyarmıştım. Planında çok açık verdin. Gerçekten çok büyük bir hata yapıyorsun. Bak kapana kısıldın.
Evlenmeyi kabul edeceğini nereden bilecektim? Nişanlısı, nişanlı olmaları hepsi yalan. Bu yüzden düşündüm ki evlenmeyi kabul etmeyip bütün gerçeği anlatacaktı. Ama olmadı. B S D üniformalı bir eşek o. Bu akılları kimden aldı? Durumu nasıl lehine çevirdi?
Şimdi bir de düğün masrafları başımıza kaldı. Tabutuna bile dokunmaktan iğreneceğimiz adamın düğününü biz yapacağız. Bunu bizim üstümüze yıkmaya ne hakkı var? Anne sen hep bildiğini okumak zorundasın değil mi? Bir kez olsun başkalarını dinlesen ölür müsün? Bir gün kibirin ve özgüvenin yüzünden hepimizin hayatı mahvolacak. Her şey mahvolacak, anlıyor musun?
Sen aklını mı kaçırdın? Ne cüretle evleneceğimizi söylersin, nasıl yaparsın bunu? O gün baban durumu kurtarmak için nişanlı olduğumuzu söylemişti. Ama bugün bu hakkı kimden alıyorsun? İsimlerimizi birleştirme hakkını. Gerçekten taş kalpli adamın biriymişsin. Önce düğün günümde kocamı öldürdün. Şimdi de yerini almak istiyorsun. Cellat. Sana bir şey soruyorum. Sen ne cüretle benim adıma...
Şu anda seninle konuşuyorum. Dinlerken yüzüme bak. Sen nasıl her soruna ille bir cevap istiyorsan, şimdi de ben sorduğum soruya cevap istiyorum. Ben bu evde seninle birlikte yaşıyorum. Ve buna gerçekten katlanamıyorum. Birinin nişanlın olduğumu söylemesine de. O an bütün benliğimle bundan tiksiniyorum. Nasıl cüret edersin? O insanlara evleneceğimizi hangi cüretle söylersin?
Bu fikre katlanamıyor musun? Cehennem azabı gibi geliyor değil mi? Suçunu kabul et o zaman. İtiraf et. O gün konvoyda sırf damat değil, silah da taşıdınız. İtiraf et hadi. Param Singh Tejavat bir sahtekar, o bir silah kaçakçısı ve aynı zamanda da bir hain. Hadi itiraf edersen sana söz, özgürsün. Bu evden, sahte ilişkinden, içindeki o tiksinti duygusundan o saniye kurtulacaksın. Serbest kalacaksın. Şimdi de ben sana soruyorum. İtiraf edecek misin?
İnsan sırf bencilliğinden nasıl bu kadar alçalır? Önce kocamı vurup öldürdün. Şimdi de teyzemi, köyümü, Raca Thakur'u tehdit ediyorsun. Üstelik zalimliğin bununla da bitmiyor. Bana da işkence ediyorsun.
Evet, kocanı ben öldürdüm. Asıl sen kendinden başkasını görmez misin? Benim arkadaşlarım öldü. Bu ülkenin askerleri o sınırda öldü. Senin köyün ve senin Raca Thakur'un yüzünden. Bugün senin yüzünden hakkında soruşturma yapıldı. B S D operasyonu araştırıyor. Eğer hatalı olduğum ortaya çıkarsa o gün orada ölen onca asker birer şehit değil, aptalın teki sayılacak. Anlamıyor musun? Tabii bu senin neden umurunda olsun? Akraban değiller ki. Senin gözünde onlar sadece sınırda durup sağa sola boş yere ateş eden adamlar. Onlar senin ailenin katilleri değil mi? Katil onlar! Yalan mı? Bir şehit vardı. Annesinin ondan başka kimsesi yoktu. Bugün yapayalnız. Bir diğer askerin küçük, masum çocukları vardı. Babalarının anılarıyla büyümeye mahkum oldular. Belki anısı bile kirlenmiş olacak. Tecavat'ın suçlu olduğunu kanıtlayamazsam olacak olan bu.
B S D bazıları için tek aileleriydi. Bazıları küçükken annesiz kalınca sadece kendilerine değil, kimseye inancı kalmaz. Onlar ne olacak? Onlar ne olacak? Peki ya sadece üniformasını giyince yaşadığını hissedenler, onlar ne olacak söylesene. Hayatla arasındaki tek bağ o üniforma olanlar, onlar ne olacak söyle. B S D senin için önemli değil. Yalan mı? Ama bu üniforma için ulusuma olan sadakatim sorgulanacaksa eğer buna asla izin vermem. Bunca mücadeleyle elde ettiklerimi kimsenin elimden almasına izin verecek değilim. Bunu kafana sok. Belgeler masanın üstünde. Şimdi onları imzala. Eğer onları imzalarsan sana söz veriyorum. Bu düğünün olmasını bir şekilde engelleyeceğim. Ama imzalamazsan kimse engel olamaz. Bu bir tehdit değil, anlaşmadır. Ölümüm bile umurumda olmaz. Zaten hayatta kalırsan da yaşayan bir ölüden farkın olmayacak. Hayatına lanet edeceksin. Düşünsene, kocanın katili bundan sonra senin ömrünü birlikte geçireceğin adam olacak. Bir de az önce küçülmek mi dedin? Unutma ki emeklerimin boşa gitmemesi için ve orada ölen askerlerimin onuruna bir leke sürülmesin diye inan ki inemeyeceğim hiçbir derinlik olamaz. İmzala.
B S D olarak size dört gün süre tanıyoruz. Bu operasyonun gerçekten ülkenin çıkarına olduğunu kanıtlamanız için.
Yoksa olacağı şu binbaşı. Beşinci gün B S D sizi görevden almış olacak. B S D ile ilişkiniz resmen kesilecek. Ve tabii B S D'nin sizi dava etme hakkı da doğacaktır. B S D sizi görevden almış olacak. Dava etme hakkı da doğacak. B S D sizi görevden almış olacak. Dava etme hakkı da doğacak. B S D sizi görevden almış olacak. Dava etme hakkı da doğacak. B S D sizi görevden almış olacak. Dava etme hakkı da doğmuş olacak.
दिल की धड़कन सुनी।